Evet değerli Euro yirmi dört e, News nokta com izleyenleri, dinleyenleri, okuyucuları, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sayın Ziya Öztürkler'le birlikteyiz. Sayın Başkanım, nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
İyiyim, iyiyim. Allah'a şükür iyiyiz, sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle e, biliyorsunuz birkaç gün önce yeni meclisinizi ziyaret ettik. Gerçi sizinle orada bir e, röportaj yapma fırsatı bulamadık. Sizin e, muazzam yoğunluğunuzdan mütevellit tüm Türkiye bürokrasisi de burada Teknofest e, vesilesiyle. E, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yarın da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan burada olacaklar ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi'nin resmi açılışı ve Cumhurbaşkanlığı'nın da açılışı e, gerçekleşecek. Bu konuyla ilgili olarak e, duygu ve düşüncelerinizi ilk olarak almak isterim sizden.
Ee, tabii çok gururluyuz. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için tarihi e, günler. Hem Teknofest hem de e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'un e, katılımıyla yarın e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhuriyet Meclisi yerleşkesinin binasını e, açmış olacağız. E, bizler için tarihi günler. Çok muazzam donanımlı bir e, binamız oldu. Anavatanımız tarafından bizlere armağan edilen ve yarın e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, ciddi bir katılımıyla, ki bugün bayağı e, milletvekili arkadaşımız da gelecek. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti milletvekilleriyle aslında Türkiye Cumhuriyeti milletvekillerinin de bir e, buluşmasına da yarın tanıklık edeceğiz. E, gururlu ve mutluyuz.
Evet Başkanım, e, biz de yeniden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. E, yeni Cumhuriyet Meclis binasının açılması ve Cumhurbaşkanlığı yerleşkesinin açılmasıyla ilgili olarak biz de tanıklık edeceğiz o tarihi anlara yarın. Şimdi çok da önemliydi zaten e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, stratejik önemi için. Şimdi e, biz aslında sizinle Teknofest alanındayız. E, dün açılış vardı, hep birlikteydik. E, muazzam bir kalabalık vardı, muazzam bir katılım vardı. E, şimdi dünkü katılımı ve ilgiyi e, nasıl değerlendiriyorsunuz ve Teknofest'in bu yıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olması e, hakkında e, neler düşünüyorsunuz? Özellikle biliyorsunuz e, Akdeniz'deki e, komşunuz Güney Kıbrıs, e, Ege'de Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri hattında ne gibi yansımaları olur? Bununla ilgili neler söylersiniz?
Evet, tabii ki Teknofest çok önemli. Bugün uzay ve havacılık alanında bir ilk. Böylesi içeriğin olduğu, böylesi bir festivalin dünyada başka bir örneği yok. Bu aslında Anavatanımızın, Türkiye Cumhuriyetimizin milli savunmada nereden nereye geldiğini, nasıl bir devrim geçirdiğinin de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bir göstergesi. Bugün baktığımızda bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti için, milli savunmada bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti için atılan çok ciddi bir adımların sonucunu bugün görüyoruz. Sadece bunu bir festival olarak değerlendirmek çok yanlış. Evet, uzay ve havacılık alanında bir ilk, böyle bir içerikli festival yok. Ama aslında bu da Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin milli savunmadaki geçirmiş olduğu devrimi gösteren, ilerlemeyi gösteren, bağımsızlığı, özgürlüğü gösteren bir nokta. Hem anavatanımızın e, yaptıklarıyla gurur duyuyoruz, hem de bugün gençlerimiz e, hem üretmenin e, hem de aynı zamanda bilim ve teknolojinin imkanlarından yararlanma e, fırsatı e, buluyor. Bizler de hep okuduk, e, duyduk, işte televizyondan görüntülerini gördük ama canlı olarak e, izlediğimizde gerçekten e, farklı oluyor. Onun için e, tebrik etmek lazım. E, tabii güçlü bir Türkiye, güçlü bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demektir. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzyılının e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yüzyılı olacağını da bizler e, inanıyoruz. Onun için e, emin adımlarla yoluna devam eden Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'nin e, gücünden güç e, elde ediyoruz. Onun için e, bu e, Teknofest'in e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yer alması hem anlamlı hem önemli hem de böylesi bir etkinliğin buraya gelmesini iyi yorumlamak gerekir. İşte bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtımı adına da bence özel anlar yaşıyoruz burada.
Hı hı.
Ve bununla birlikte e, şunu da e, net olarak e, ortaya e, koymak gerekiyor. Bugün e, baktığımızda işte kırk beş bin üzerinde yarışmacı ve on beş bin üzerinde de takımın yarıştığı Teknofest'in artık geldiği nokta e, dünyanın tüm sınırlarını zaten e, zorluyor içerik ve imkanlar açısından.
Hı hı.
Onun için e, bu e, keyifli anları iyi geçirmek lazım. E, ben dün geldim, bugün geldim, yarın da geleceğim, son gün de geleceğim.
Evet.
E, Meclis Başkanı olarak. E, herkesi de sizin aracılığıyla bu e, festivalin keyfini çıkarmaya, e, işte Türk dünyasının gücünü görmeye, Bilim, teknolojide, milli savunmada e, geldiği noktayı, gururu hep birlikte yaşamaya davet ediyorum.
Evet Sayın Başkanım, e, gerçekten çok önemli bir gündü dün, bugün, yarın, ondan sonrası. Hem Kuzey Kıbrıs'ın e, dünyaya açılımı noktasında da gerçekten önemli bulduğumuz bir organizasyondu. Biz de e, e, Türkiye'den gelen ve Avrupa, Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden gazetecileri olarak e, yavru vatanımızda, kalbimizde böyle güzel bir etkinliğin olmasından dolayı çok gurur duyduk. Şimdi e, Sayın Başkanım, e, e, tabii ki bunun yansımalarını E, turizm açısından değerlendirdiğimizde neler söylersiniz? Mesela aslında şöyle bir duyum aldık biz. Yani Teknofest'in burada yapılmasıyla şu an bütün otellerin e, rezervasyonlarının dolduğu ve kesinlikle yer bulunamadığı noktasında da e, bir e, duyum aldık.
Doğrudur.
Bundan sonrası için getirileri ne olacaktır sizce Teknofest'in?
Yani aldığınız duyum değil, gerçek.
Hı hı.
Hatta e, Teknofest'te e, meclis yerleşkesi ve Cumhurbaşkanlığı yerleşkelerinin açılışları da aynı güne <laughs> denk geldiği için e, ana vatanımızdan gelen bazı heyetleri bile yer bulmakta zorlandık.
Hı hı.
Yani daha önceden yer ayırtmış olmamıza rağmen e, <laughs> yerin üzerinde katılım olunca onlara bile karşılık vermekte çok zorlandık. Onun için tabii ki ülke turizmine de çok ciddi bir katkı ama her şeyden önce Teknofest gibi e, dünyanın en önemli e, festivalinin e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleşmiş olması zaten e, bu ülkeye verilen e, çok ciddi önem. İşte Teknofest sayesinde örneğin birkaç saat sonra ben Türk Devletleri Aksakallar e, Başkanı ve heyetini kabul edeceğim.
Hı hı. Evet.
E, işte yabancı Azerbaycan'dan gelen, farklı ülkelerden gelen milletvekilleri, parlamenterler vardır. Onlarla programlarımız devam ediyor. Yani e, Teknofest bize beraberinde hem e, bizleri daha iyi tanımalarını hem de aslında sesimizin dünyaya duyulmasına da e, etki ediyor. O açıdan aslında tüm e, katmanlarıyla, tüm içerikleriyle değerlendirildiğinde çok e, büyük ve özel günler arka arkaya geçiriyoruz.
Evet, e, Sayın Başkanım şunu da sormak istiyorum. Aslında çok güzel açıklamalar yaptınız bu noktada ilintili olarak. E, şimdi e, merhum Rauf Denktaş unutmayacağımız bir liderdi. Hem yani hem Kuzey Kıbrıs hem Türkiye ve Türk dünyası adına. Şimdi e, Sayın Denktaş'ın bir hayali vardı. Biliyorsunuz ki ekonomisi güçlü, eğitimi güçlü olan ülkelerin orduları da güçlü olur sözüyle özdeşleştirdiğimiz zaman siz bu konu hakkında neler söylersiniz?
<laughs> Tabii ki bugün
Gerçek mi oluyor Sayın Denktaş'ın bu hayali?
e, kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Raif Denktaş'ı ve toplum liderimiz Doktor Fazıl Küçük'ü de e, anmak lazım. Bugün e, Bir gururu yaşarken aynı zamanda e, birkaç gün önce eski meclis binamıza veda ettik.
Hı hı.
Eski meclis binamızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edildiği bir yerdi, tarihi bir yerdi ve orada Rauf Raif Denktaş'ın ve Doktor Fazıl Küçük'ün Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki e, arkadaşlarımızla birlikte çok ciddi e, katkılar vardı.
Evet.
E, tabii ki bugün baktığımızda savunma alanında e, güçlü olmak gerekiyor. Çünkü artık e, şu anda yapay zeka sayesinde ve işte girişimcilik sayesinde, gelişen teknoloji sayesinde senin savunma alanını istedikleri an kilitleyebiliyorlar.
Hı hı.
Yani ne kadar e, maddi gücün güçlü olursa olsun, ne kadar silah alabilirsen al.
Evet.
Eğer kendi ürettiğin milli bir silah değilse o, bileceksin ki savunmada onun bir geçerliliği yoktur. Bugün geçerliyse e, seninle test düştükleri gün bir gün sonra geçersizdir. Onun için e, bugün e, hem ekonominin e, güçlü olması hem de milli savunmanın güçlü olması gerekiyor.